Evet canlar. Uzun zamandır tespit edip ve dillendirdiğim bir şey var. Kürdistan. Süreç akıllıca, taktik ve stratejik olarak adım adım ilerliyor. Bugün Amerika'nın Orta Doğu'daki en büyük konsolosluğunu Irak Erbil'de açması demek, benim anladığım kadarıyla ileride kurmayı planladıkları Kürdistan Devleti'nin başkenti Erbil olacak. Bir daha söyleyeyim. Amerika'nın Erbil'e Orta Doğu'nun en büyük konsolosluğunu açması demek, bu Orta Doğu'da Suriye, Irak, Türkiye toprakları üzerinde kurmayı düşündükleri Kukla Kürdistan Devleti'nin başkenti Erbil olacak demektir. Bu da adım adım bizimkileri uyutarak, nenni söyleyerek, belki bizimkilerin de haberi var. Ve bundan eminim, Büyük Orta Doğu Projesi gereği her şey adım adım ilerliyor. Bazılarının paçası tutuştu. Dedim mi? Dedim. Demedim mi? Dedim. Görün bakalım. Biz bu şekilde sadece kendi menfaatlerimizi düşündüğümüz müddetçe Ulu Önder'in gençliğe hitabesini anlayarak hayatımıza tatbik edip tedbirimizi almadığımız müddetçe o Kukla Kürdistan Devleti kurulacak, bize de geçmiş olacak. Zaten bugün çözüm süreci görüşmelerinde komisyon ve DEM'in aralarındaki görüşmelerde, konuşmalarda, beyanatlarda her şey açık açık ortada. Dem bugün satrançta sabit durma prensibini güdüp bizimkileri çekiyor. Dediğimi yaptınız, yapmadınız. Kuzu kuzu istediğimizi vereceksiniz diyor ki istedikleri de Kukla Kürdistan Devleti. Daha mı uyanmayacaksınız? İş işten geçmeden uyanın. Hadi bakalım. Sağlıcakla.